Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Köy binası on dörde geçiş serimizin yirmi beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde pet kulübesinde, hayvan kulübesinde yükseltme yapacağız. İkinci hayvanımızı da max seviyesine sizlerle birlikte ulaştıracağız. İlk olarak unicorn'u maxlamıştık. Şimdi de koca öküzü maxlamanın zamanı geldi. Az önce dokuzuncu seviyesine yükseldi koca öküzümüz. Kahramanlar çekicim var bir tane. Onunla direkt koca öküzü onuncu seviyesine atacağım. Onundan sonra da bir tane daha hayvan yükseltmesi yapacağız sizlerle birlikte. Köy binası on dört geçiş serimiz daha sık yüklensin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. İki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacak. Hazırsanız yükseltmeye geçiş yapalım. Sonrasında saldırılara geçeceğiz. İyi seyirler. İlk olarak hayvan barınağına bir girelim. Şimdi hayvan barınağına girmeden önce en yakın inşaatçımızın çıkmasına hala bir gün on bir saat var. Bu sabah erkenden de Rock, e, ejderha binicisinin yükseltmesi bitti. İkinci seviyesine, onu da üçüncü seviyesine, max seviyesine yolcu ettim. Onun için iksir yine tam takır oldu. Kara iksiri de az sonra harcayacağız. Geliyorum şöyle hayvan barınağımıza. Koca öküzümüz dokuzuncu seviyesinde ve onuncu seviyesine atacağız. Titan ikideyiz. Yavaştan efsane ligine doğru ilerliyoruz. onuncu seviyesinde sizlerle birlikte test edeceğiz. Hemen şöyle geliyorum. Kahramanlar çekici. Çat. Çut. Pat. Koca öküzümüz artık onuncu seviyesi. İkinci hayvanımızı da bitirdik. Ateşini yaktık cayır cayır. on level yazıyor orada. Leslie ve Elektro Baykuş üçüncü seviyelerinde. Baykuş'tan doğru devam etmek istiyorum. Baykuş'u da bitirdikten sonra en son Leslie yükseltmesi yapacağız. Şöyle Baykuş'u da dördüncü seviyesine dört günlük yolculuğuna uğurluyoruz. Baykuşumuz kanatlandı. Uçuyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bir gün on bir saat sonra inşaatçımızın çıkacağı için iksir depolarını da doldurmak istiyorum. Son yirmi üç duvar yükseltmemiz kaldı. Onları da iksirle göndereceğiz. Altında yine inşaatçımızı yolcu edeceğiz. Bu arada sizlerle birlikte iki yüz altmış birinci seviyemize bu videoda atlayacağız. Onun da haberini vereyim. Şöyle göstereyim.
otuz dokuz bin yüz yetmiş altı, istenen tecrübe puanı otuz dokuz bin beş yüz. Yani bayağı bir çeşitli içerik olacak yine bu videoda. Şöyle sağlam iksiri olan bir köy bulayım. Kara iksir zaten kendinden birikiyor. Titan iki liginin bonusu da muhteşem bir şekilde ganimet kasmamıza yardımcı oluyor. üç yüz bine üç yüz bin, Titan birde üç yüz yirmi bine üç yüz yirmi bin bonus gelecek her saldırıdan. Başlıyoruz. Güzel ganimeti olan bir köy buldum. altı yüz doksan iki bin iksir var. sekiz bin dört yüz elli kara iksir var. Altın zaten çöpe gidecek. Hibrit saldırı satacağız. Köy binası on üç. Basit bir köy. Şöyle iki balon. Şöyle bebe ejder. Kraliçeyi de gönderiyorum. Bombacı mülayim. Bebe ejder sağ tarafı da açıyor. Balonlar ilerleyince öfkesine kavuşacak. Çabuk indir onu. Kraliçe içeri girse mükemmel. Şimdi koca öküzü test edeceğiz. Oo, kaleyi almamışız. Kale boş geldik. Neyse, sıkıntı yok. Zaten köy binası on üç. Kartal topunu indirdik. Kaleyi gönder. Oo, kendi klan kalemizden kullandık. Neyse. Şöyle. Koca öküzü kral. Biniciler. Kelle avcısı. Kralın gücü. Koca öküz duvara bir koyuyor, bir koyuyor. Şöyle ben dondur. İlerle dede. Büyük korucunun gücü. Şampiyon da gönder. Şurada bir buz daha. Bir öfke, bir şifa. Temizliğe büyücüleri gönderiyorum. Bombacı mülayim. Kraliçe. Şampiyonun kalkanını da fırlatıyorum. Güzel bir üçlükle ayrılıyoruz. Koca Öküz'ün ilk saldırısında dokuz kupada aldık. üç yüz binde bonus. Devam edelim. Harika ganimeti olan bir köy daha buldum. bir milyon yüz on sekiz bin iksir var. on bir bin beş yüzde kara iksir var. Direkt buraya yapıştıracağım. Şöyle dışarıdan doğru ilerletsem. Oradan gelip kartal topunun oradan içeriye girebilirim. Ya da şuradan direkt.
Elektrikler gitti. Böyle bir şans yok ya. Laptop şu anda kayda devam ediyor. Ama telefon da kayda devam ediyor. Ama gördüğünüz gibi çat, modemden bağlantı gitti. Böyle bir şans olamaz. Hemen laptopa bağlanıp kaydı durdurayım bari. Laptop kapanmadan kaydı durduralım, yoksa silinir milinir. Neyse, elektrik gelince devam edeceğiz. Elektriklerin gelmesiyle videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi az önceki köy gibi Araki bulasın. Yani az önceki ganimetin hepsini alsaydık bir milyon yüz bin bonusla beraber neredeyse bir buçuk milyon ganimet olacaktı. Tadından yenmeyecekti ama yine fena değil. Bulduğumuz ganimet sekiz yüz yirmi dört bin iksir var. Az önceki köyün yarısı kadar da kara iksir var. Sal balonları. Direkt hava savunmasına doğru kraliçeyi yürütüyorum. Sağ taraftan doğru da bebe ejderle yolunu kestim. Hava savunmasını da aldırıyorum. Toptan sonra okçu kulesine doğru dönecek bebe ejder. Üstüne düşen görevi bayağı iyi yerine getirdi. Oradan şu köşeden kraliçeye bir duvar patlat. Hem cehennem kulesi, hem kartal topu, hem de şampiyonu indireceğiz. Kelle avcısı güzel bir zamanlamayla yetiştirdik. Güzel bir şekilde de kraliçeyi ilerletiyoruz. Direkt cehennem kulesi mükemmel. Şimdi oradan kartal topunu da aldıktan sonra bir öfke max seviye koca öküzlü kralımızı da gönderdik. Madenciler, dede şampiyon, biniciler, balonları da oradan gönder. Hemen bir öfke büyüsü rotaların üzerinde. Hemen bir şifa, bayağı bir hasar aldılar. Hemen bir buz. Büyük korucunun gücü. Bir buz daha. Ardından bir şifa. Şöyle bir görünmezlik büyüsü.
Güzel güzel. Kralımızın özelliği hala duruyor. Zehir at gitsin şöyle. Kralın özelliğini kullandım. Kalkanı da fırlatacağım şimdi. Fırlat gitsin cehennem kulesine. Direkt dön cehennem kulesine. Güzel. İndirdik. Büyük korucunun canı biraz azaldı. Şifacılar biraz tanklasaydınız iyi olacaktı. sekiz yüz yirmi dört bin artı üç yüz bin de iksir bonusu. Mükemmel. Son bir saldırı daha atalım. Bayağı bir aradım. Hep standart köyler çıkıyor. üç yüz dört yüz binlik altın iksirli köyler çıkıyor. altı yüz bin. Ganimeti olan bir köy buldum. Direkt buraya yapıştıracağım. Sonrasında son noktayı iki yüz altmış bir level olarak koyacağız. Onun için de bağış yapmam gerekecek. Kraliçeyi şöyle atayım. Üst tarafa yürütüp şuradan içeriye göndereceğim kraliçeyi. Şifacıları bekletiyorum. Tamamdır. Şöyle ben bir bebe ejder. Kartal topunu aldıracağım orada kraliçeye. Çoklu cehennem kulesini aldıracağım. Sonrasında zaten uçan kışla kralla rahat bir şekilde koridor açıp içeri ilerleteceğiz. Güzel bir ejder yine iyi temizlik yaptı. Alttan gelmesi güzel oldu kraliçenin. Onu da indirsin. Şuradan bir tane daha atayım bakayım. Diğer tarafa gitti. Ne tarafa gideyim? Şova savunmasını bir durdur. Bir öfke daha. Koca öküzle duvar açtırıyorum hemen. Odinciler. Büyük koruyucu biniciler. Büyük korucunun gücünü kullanıyorum direkt. Kraliçenin görünmezliğinden faydalanıp hemen bir buz, bir şifa. Kraliçeyi kaybedeceğiz ama sıkıntı yok. Şöyle madenciler de şifayı kullanayım. Biniciler zaten orayı hallediyor. Balonlar. Kraliçe hala ölmemek için direniyor. Şampiyonun kalkanı fırlat. Kralın gücünü kullan. Zehir de atalım, geri götürmeyelim. Bakalım kaç tecrübe puanına ihtiyacımız var. beş milyon altı yüz İksir oldu. Klon oyunlarını tamamlıyorum bir yandan da. Hades'te güzel.
otuz dokuz bin iki yüz on yedi üç yüzlük bir tecrübe puanı lazım. Hemen bağışlarla şunu bir toparlayayım. Son bağışı sizlerle birlikte atıp iki yüz altmış bir seviyeye birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, otuz dokuz bin dört yüz yetmiş sekizde şu anda tecrübe puanı. Son bir kuşatma makinesi bağışladığımda iki yüz altmış bir seviyeye ulaşacak. Hades şöyle geliyorum. Bir tane iki yüz altmış bir seviyemiz hayırlı uğurlu olsun. Ve tecrübe puanı şu anda kırk bin istiyor iki yüz altmış ikinci seviye için. Evet arkadaşlar, bu bölümde koca öküzümüzü max yaptık kahramanlar çekici kullanarak. Sonrasında baykuşumuzu dördüncü seviyesine yolcu ettik. Sonrasında gittik koca öküzü test ettik. Biraz iksir kastık. Hibrit saldırıları atmış olduk. Köy binası on dört geçiş serimizin yirmi beşinci bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu seri daha sık yüklensin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı, iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erken öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.